Yıldızdan. Star hediyesinden işte. Bizimki herkesi öldürüyor. Ben ise kutu kasıyorum. Hayır, hayır. O kadar can çekiştim ya. Neyse, en azından bir ikinci oldum.
Teamwork for the win! Yeah!
Bakalım seçelim.
You go first.
Bir Dynamike oynayalım arkadaşlar. Vallahi hadi bakalım, Dynamike oynayacağız. Son bir karakterimiz kaldı. Ondan sonra zaten biz de bitireceğim. Vallahi bu sefer çok güçlüler çıktı.
Try some snake oil extract.
Dynamike. Man, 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 man. Kardeşim öyle sabit vurursan olacakları bu. Vallahi ya öldürdük. Aga be, kardeşimiz bir can basıyor. Şuradan şöyle. Vallahi Dynamike'la maçımızı kazandık. Ve arkadaşlar video şeyi de bitirin. Burada bitirelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Part 2'sini istiyorsanız 100 like gelmesi lazım arkadaşlar. 100 like atarsanız part 2'si gelir. Bay bay.